Hile mi lan bu? Ne lan bu? Oğlum hiçbir şey yapamıyorsun. Hiçbir tekrardan bak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Dead by Daylight videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte ekranlarda herhalde thumbnail'da gördüğünüz gibi Springtrap oynayacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, Springtrap'i en son ne zaman oynamıştık? Kendim bile hatırlamıyorum. Ben bu Allah belasının sesini kısacağım arkadaşlar. Ayıp oluyor çünkü yani. Bu bağıra bağıra benim Kaneki gibi yani. Bu Kaneki gibi bağıra bağıra canımı sıkıyor. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz ben nişan almalı katillerle hiç oynayamıyorum. Ne kadar da Valorant'ta Immortal olsam bile bu katillerle oynayamıyoruz hocam. Huntress olsun, bu yavşak olsun. Hiç oynayamıyorum yani. Dead Singer da aynı şekilde. Dead Singer o yüzden hiç videosunu çekmedim. Çünkü oynayamıyorum hocam. Nurse oynarım, Wesker oynarım ama bu adamları oynayamıyorum kardeşim. Yani harbiden beceriksizin tekiyim yani bu adamlarla. Ama arkadaşlar Springtrap'i kendim de sevdiğim için yani karakter olarak olsun, oyun şekli de olsun yani güzel map kontrolü olduğu için de tatlı killer. Ve o yüzden arkadaşlar Springtrap'i sevenler için, Five Nights at Freddy'si sevenler için arkadaşlar onlara bir özel bir video çekeyim dedim. Yine bir comeback atsın yani. Dediğimiz gibi bir comeback atsın artık. Arkadaşlar şu anda herhalde build'umuzdan anlamışsınızdır. Aşırı güçlü bir build yaptım. Bu build'ı da arkadaşlar Hans'ten gördüm. Hans oynuyor çünkü Springtrap'i P100 Twitch'te görmüştüm. Ve hep bu build'la oynadı. Ben de chat'inde arkadaşlar donate olarak attım ben. 2 dolar falan attım. Ben dedim abi bu build'da ne var yani bu kadar da böyle göz alıyor falan. Yani ne kadar da önemli bir şey var yani. O da arkadaşlar ne dedi biliyor musunuz? Eklentilerim çok önemli dedi. Ben de sordum ona yani bu eklentiler ne yapıyor yani amacı ne? Kısa arkadaşlar şöyle şöyle söyleyeyim size bu build'un bir kısaca amacını anlatalım. Eklentilerimiz birisi Bonnie'nin gitar telleri, ikincisi de kutlama posteri. Bonnie'nin arkadaşlar gitar telleri güvenlik kapılar arasında geçiş yaparken arkadaşlar jeneratörlerin tamamıyla ilerlemesini, harelerin yoğunluğunu belirler. Yani nasıl şekilde oluyor arkadaşlar? Jeneratörler daha koyu renkte olacaklar ilerleyenler. Ve kısaca arkadaşlar diyelim ki info perklerimiz olmadığı için bu build'da gerçekten info perk'ümüz yok. Kısaca infomuzu bu şekilde alabileceğiz. İkinci eklentimiz arkadaşlar kutlama posteri. Bir kurban arkadaşlar baltayla vurduğumuzda ki yüksek ihtimalle vuramayacağız ama hayırlısı. İkimiz arkadaşlar %20 sürat kazanacağız. Ama biliyorsunuz katillerin %20 süratı Survivor'lara karşı çok daha yüksek ve her türlü chase'lerde toparlayabileceğiz. Yani o kaybettiğimiz birazcık speed'i.
Avantajlarımız yani perklerimize geçelim arkadaşlar. İlk perkümüz çanak çömlek patladı. Bir Survivor astığımızda arkadaşlar bir perk 45 saniyeliğine etkin haline geliyor ve ilk vurduğumuz jeneratörde arkadaşlar direktmen %20 geriliyor. İkinci perkümüz göz müdahalesi. 3 arkadaşlar bize o en uzak 3 jeneratör kapanıyor ve 120 saniyeliğine arkadaşlar o Survivor'lar bu 3 jeni yapamıyor. Biliyorsunuz yeni güncelleme ile birlikte kurbanlar en uzak jenlere spawn oldukları için arkadaşlar daha hızlı gen rush atabiliyorlar bu şekilde ama biz bu gen rush'ı önlemek için arkadaşlar bu perk'ü kullanacağız. Üçüncü perk'ümüz infilak. Her bir vurduğumuz jeneratörü arkadaşlar sarı olarak görebileceğiz. Ve bu sarı olarak gördüğümüz jeneratörler arkadaşlar bir survivor düşürdüğümüzde direkt %10 gerileyecek. Ve arkadaşlar patlama esnasında bir kurban o jeneratörü yapıyorsa arkadaşlar bağırıp onların harelerini 12 saniye boyunca görebileceğiz. Ve onlar infilak şey alacak arkadaşlar. İnfilak 30 saniyeliğinde de bekleme şey olacak arkadaşlar. Bekleme süresine sahip olacaklar. Ve son olarak da arkadaşlar zihin kıran aldım. Survivor'lar bir jeneratöre oturduğunda arkadaşlar bitkin hale alacaklar. Yani diyelim ki Sprint Burst'leri falan öyle bir perkleri varsa arkadaşlar o perklere karşı inanılmaz büyük bir anti olacak ve üstüne de körlük koyduğu için de kapılardan çıktığımızda arkadaşlar tespit edilmez olduğumuz için üstüne daha da şey yapacak arkadaşlar. Daha da value koyacak. Ve arkadaşlar adak olarak da Hindistan cevizi koydum. Kan puanı lazım olduğu için. Bu arada ben bir şey bilmiyorum. Bunları biz eventten sonra kullanabileceğiz mi? Bilmiyorum. Umarım kullanabiliriz arkadaşlar. Umuyorum ki harbiden de kullanabiliriz. Çünkü kullanamazsak üzülürüm yani bunları. Çok kadar kastım çünkü. Bunlardan katilde biraz 50 tane falan var yani. Güzel arkadaşlar, bu yolumuzdan bu şekilde hemen ilk oyunumuza geçelim. Evet arkadaşlar, sol gitmiş adadayız. Freddy Fazbear Pizzeria'dayız. Hocam bizim map'im geldi ya. Çok iyi. Mantıken bizim map'imiz olduğu için bizim için tasarlanmış map olması lazımken bildiğiniz arkadaşlar bizim için bir anti map. Nerede o? Ne yaptı onlar? Fast Vault mu attı lan? Ne yaptı? Hocam hiç anlamadım. Aha gördüm. Gördüm sizi. Çok iyi attım baltayı. Güzel. Çok kötü oldu bu. Seni bir alayım hocam ben bir. Sen çok şey yaptın.
Oy! Nasıl attım onu ben? Oğlum. Çok iyi lan. Çok iyi başladık he. Yok kardeşim. Maalesef background oyuncunuz olmadığında da böyle armut gibi durursunuz arkadaşlar. Flash'iniz olsa bile hiçbir bok yapamazsınız. Oğlum çok iyi. Aynı kamcı asayım seni de dur. Gel bir sen bir. Tabii. İndirdi. Ya. Ya Allah'ım ya. Oğlum hiçbir şey yapamıyorsun hiçbir şey. Çünkü adam bak bir tane daha palet yaptı yani. Ne yapacaksın ki bu durumda? Gel gel. Hepinizi sluglamam mı ben şimdi? Bana reveal attı bu arada. Çok iyi. Sen miydin kardeşim? Gel gel. Gel gel. Seni de şuraya bir asayım hocam. Ya hocam. Bunun harcını yapmıyor. Oğlum uzaklaştım ama ben ya. Uzaklaştım ama ben ya. Evet, Survivor'da bile ben onu indireceğim. Çok merak ediyorum ne yapacağınızı. Yani diğer kapıyı açmış. Yiyeceğim. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun umarım artık son oyunudur. Bildiğiniz arkadaşlar 6 oyundan herhalde 2 tanesinde SWF videosu, 2 tanesinde SWF oyunu, 3 tane hile. Daha ne olacağını bilmiyorum. Yani bu oyunda hile olmazsa yani çok mutlu olacağım yani. Düşünün yani. O bilmiyorum. Anlatamıyorum hani. Ağzımdan bir şey çıkmıyor yani, çıkmıyor.
Hani lan? He. Allah Allah. Şey geldi, müzik geldi de biz. O bu da buradaymış. Bunlar maşallah burada geziyor. Tamam. Şeyimiz hala değil mi? Şey, göz müdahalesi aktif. Güzel. Bunlar paletlerde maletlerde beklemiyorlar umarım. Köpeklere karşı oynamıştım biraz önce. Lara mı lan bu? Yo, Zarina'ymış. Tamam, Lara'ya benzettim de. Sorayım dedim yani. Dur. Şurada eğitim vereyim ben sana. Yukarıda can yapıyorlar. Seni salacağım şimdilik. Aga be. Red Hood. Seni bırakacağım şimdilik. Şu canı vuracağım. Güzel. Şimdilik. O can ilerlemiyor. Bu can ilerlemiyor. Bu can ilerliyor. Biz onu işaretledik. Zaten. Şimdi Zarina'yı bence gördüm. Burada birileri koşmuş. Tamam, gördüm onu zaten. Chase. Çok iyi attık baltayı. Burada indirdik zaten herhalde Sable'ı ya. Tamam, güzel. Güzel indirdik Sable'ı. Hocam ben bir seni alayım. Yukarıdaki can yine patladı. Kimse bağırmadı. Demek onun hiç kimse oturmamış. Hemen oraya gideceğim zaten bir kapıdan. Kapı varmış oraya bir. Burada seni asayım hocam. Güzel bir şekilde. Kapa çeneni Springtrap. Kapa çeneni dostum çünkü bugünkü oyunlardan sonra herhalde Springtrap hayata oynamayacağım. Dokunmayacağım bile yani kalmış. Kapıda birileri yok. Gen geleceğiz arkadaşlar. Adamlar gen oturmuyor. Bu ne oğlum? Oturmuşlardır belki de ben fark etmedim derken 3 kişi var burada. 3 kişi var burada. Maşallah. 3 kişimiz de burada toplanmışlar. Biraz yavaşladık hocam ama sıkıntı yok. Şu anda bu spotlarda ihtiyacımız olacak. Balta. Fener yoktu bunlarda. Alttaki palet düşürmeyecek değil mi? Tamam. Aslında biraz 5 IQ'su olsaydı Sable'ın gelip de palete düşürebilirdi ama hocam yoruldum da ben aslında artık mental olarak yoruldum yani. Bu oyunu bir saat oynasanız arkadaşlar siz günde. Evet, bu nasıl vurmadı şimdi? Yüksek MMR oynuyoruz. Aşırı bok gibi oyunlar geçiyor. Hileler geldi. Moralimi bozdu. Güzel oyunları falan bok ettiler. Kamcıya falan asamadım. Survivor'ları indirip indirip asamıyorum kamcılara. Yani bilmiyorum. Çok değişik.
Allah Allah. İyi şansımıza bak.
You will submit.
Bir şey de yaradık yani. İşte moralim bayağı bir bozuldu hocam yani. Yalan söylemeyeceğim. Ama video yetiştireyim diye çekiyoruz işte arkadaşlar.
Go on.
Yapacak bir şey yok.
Scream.
Tutturamadım çünkü ben bunlara. Tamam. Hocam ben de bir oyundan çıkarırsam çok tatlı olmaz mı? Tamam güzel. Okey de sıfırlandı direkt. 2, 2, eksi 15 dedikleri için. Tamam. Lara nerede? Hop indir onu. Ya ne kadar tatlısın sen. Seni de
Lay there and suffer.
ben oyundan alayım ne dersin? Lütfen şeyin olmasın. Tamam. Arkadaşlar. Decisive olsaydı ağlayacaktım. Sen ne yapıyorsun hocam? Ya. Ne? Hocam orayı bir replay alabilir miyiz? Oraya bir replay alabilir miyiz? Orada ben Lara'ya vurmadıysam. Ya şu oyunun hitboxları yok mu ya? Çıldırırsın çıldırırsın. Yani oyun harbiden çıldırtacak kadar kötü yani. Tamam iyi başladık da vali. İyice tuttuk. 3 tane ceni infilakla işaretlediğimiz için hepsi patladı iş arkadaşlar. Bu arkadaşımız da kardeşim 500 kiloluk bot robotu da body block atmayın yani. Allah'ım ya üstünüzden yürümem lazım ben sizin. 600 kiloyum lan robot yani bildiğin robot robot. Allah cezanı vermesin. Bu oyunun mantığına ben ya. 500 kiloluk robot body block yiyor ya şaka gibi. Nerede var bu mantık oyunda Allah. Fizik yok fizik fizik. Onlar ben üstünden geçmem lazım, ezmem lazım yani bildiğiniz. Şuna bak oğlum robot yani robot. Gördüm seni. Yok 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 yok. Ben şu an hızlandım bir de. Üstüne hızlandım ben. İndir onu. Adam. Adam adam ya. Vallahi benim her şeyimi yaptı bu seviye bütün oyun. Harbiden dediklerimi yaptı. Gavur ya. Allah gavur. Gel buraya gel. Fener de yok sizlerde Allah'ım. Harbi yok oldu. Aha. Elim titredi. Elim şeye çarptı. Monitöre çarptı. Sen beni. Oo, çok zaman harcadın. Çok iyi. Boost'unu da harcattırdım sana. Hayır. Ya. Bire. Atsam var ya. Kırdım. Kardeşim. Şimdi. Oyun bitmiş hala. Baksana. Oyun bitmiş. Oyun hala oynamaya çalışıyoruz kardeşim. Gen yapamayacaklar. Zaten yapamıyorlar.
Şu baltaları da biraz şey etseler, düzeltseler aslında. Biraz mantığını düzeltseler. Huntress'ın baltaları gibi yapsalar var ya, efsane olacak da. Burada ben şimdi baltayla mı atamayacağım sana? Salak. Nereye? Of kanka. Şimdi diğer mal bulmak lazım. Asıp da bitirsem mi ne yapsam hadi. Diğer zaten hatch'ten kaçar diye düşünüyorum hadi. Acıdım. Kendime acıyorum şu an kendime yani. Onlara değil, kendime acıyorum yani. Burada kan var böyle, bu ne oğlum? Ya bu oyunun kanıymış. Oyunun kanıymış. Gel gel. Sen misin? Sen ben Allah cezanı vermesin senin. Diğer kapı burada mıydı? Evet, bu kapıda da değiliz. Tamam. Bu kapıda değilsek diğer kapıya gidelim. Böyle. Ya senin ben. Hiç hak etmedin kardeşim yani. Ucube seni. Arkadaşlar bu oyunda bu şekildeydi. Hiçbir şey demeyeceğim. Kendinize iyi bakın ve diğer videoda görüşürüz.